Merhaba sevgili örgü severler, Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şerife Mutlu. Yine bir model anlatımıyla karşınızdayım inşallah. Ama model anlatımıma geçmeden önce modelimin şöyle manken üzerinde e, duruşunu, yeleğimin duruşunu görün istedim. Gördüğünüz gibi bayağı büyük bir yelek oldu. kırk altı kırk sekiz beden uygun bir yelek oldu. Ayrıca zeytin dalı modeli uygulandı. Gördüğünüz gibi şöyle yaklaştırayım. Zeytin dalı modeli ama bir farkı var ki sipariş veren müşterim aralarına petek uygulaması istemedi. Daha dedi sade ve düz istiyorum ben, hani petek uygulaması olmasın dedim. Ee, yine cilveli e, lastik örneği uyguladım. Gördüğünüz gibi lastik kısmına ve bel kısmına kadar tamamen model uyguladım. Daha sonra da sadece hiçbir işlem uygulamadan iki ters iki düz olarak roba kısmını yaptım. Şimdi size bu zeytin dalının peteksiz halini anlatacağım. Petek çok güzel oluyor. Evet, zeytin dalına güzel uygulanıyor ama yeni örgüye başlayan arkadaşlar için ya da daha sade model sevenler için petek uygulamadan da bu modelin nasıl yapılacağını gösterirsem siz istediğiniz şekilde e, yani böyle robadan ya da bel üstü lastik yapmanıza gerek yok. İsterseniz de sadece tamamen model olarak bu yeleği istediğiniz bu modeli istediğiniz yeleğe uygulayabilirsiniz. Şimdi ben inşallah sizlere model anlatımıma geçeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi güzel yine normal yelekte kol evi ve yaka kesimi videomdaki gibi güzel kestik yakasını da şöyle göstereyim. Bir de arkasını göstereyim merak edenler için. Şöyle yeleğim omuzdan aşağı yüz üç santim. Uzun bir yelek istendiği için uzun oldu böyle. Siz nasıl isterseniz yapabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim. Evet, gelelim modelimizin anlatımına. Evet sevgili örgü severler, ben masama geçtim. Şimdi size modelimi anlatmaya başlayacağım inşallah. Gördüğünüz gibi ilk önce beden konusunda sizlere bir konuşalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı model uygulanmış. on altı ilmekten meydana geliyor. İnce angora ip kullandık. üç numara şiş kullandım. Ayrıca şunu belirteyim, bu benim kırk altı kırk sekiz bedene uyar sayım. Ama siz eğer şu şekilde e, dört tane uygularsanız, dört tane uygularsanız otuz sekiz bedene, otuz sekiz kırk bedene uygun olur.
Önleri dört, arkayı sekiz yaparsınız. otuz sekiz kırk bedene uygun olur. Fakat kırk iki kırk dört beden isterseniz de beş model uygularsınız. Arkayı da yine e, genişliğe ve darlığa göre dokuz ya da on model uygularsınız. O istediğiniz bedene göre de değişir. Ama ben kırk sekiz bedene şu anda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane önlere, yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane de arkaya uyguladım. Belki yani şöyle biraz daha kırk altı beden olsun dersem on iki değil de on birde uygulayabilirdim arkasını. Bunu da baştan söyleyeyim. Bakın sevgili örgü severler, eğer robadan yapmak istiyorsanız onu tamamen siz belirlersiniz. Boyunun uzunluğunu, ne kadar model uygulayacağınızı. Belli bir sayı vermiyorum model sayısının uygulanmasında. Çünkü istediğinize göre yapın. Ben normal orta boylara bir altmış bir altmış beşe kadar hemen hemen kol evini uygulamadan önce kırk altı kırk yedi santimi bekliyorum. Kol evini uyguladıktan sonra da o zaten o, normal olarak kırk yediye çıkıyor. yirmi bir yirmi iki santimde e, üst tarafı yaptığım zaman ortalama altmış yedi altmış sekiz ya da yetmiş santime yakın olarak işte kol evini ayarladığınız sayıya göre o boy tam kalçayı ortalayacak şekilde geliyor. Bunu da sık sık sorulduğu için söylüyorum. Eğer normal e, uzun boyluysanız e, ya da uzun boylu birini örecekseniz kol evi uygulamadan önce elli santim tamamlamanız lazım ki kalçayı ortalasın. Onun üzerine kol evini uygularsanız iki üç santimde kol evi gelir. yirmi yirmi bir santimde üst kısmı yaparsınız. Böylece yetmiş iki yetmiş üçü bile geçiyor biliyor bazen o uyguladığınız kol evine göre. Ama zeytin dalı gibi e, peteklisindeki gibi düz bir kesim yapılacaksa kol evinde, onu da mesela uzun boylar için elli beşi yaptığınız zaman kesmiş olacaksınız. E, normal orta boylar için de elli elli iki santim arası kesmiş olacaksınız. Böylece bir size e, şey de vereyim, fikir de vereyim. Siz nasıl uygulamak isterseniz. Şimdi modelimize geçiyorum bu konuşmadan sonra. Modelimiz on altı ilmekten meydana geliyor sevgili örgü severler. Şu kısım on altı ilmekten meydana geliyor. Aralara sadece ne yaptık? İkişer ters uyguladık. Petek uygulamıyoruz. İsterseniz tamamen model olarak bu şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi cilveli lastik uygulandığından bahsetmiştim. Bunu da yine anlatımı özel bir videomda var. Alt kısmını çok sık soruyorsunuz. Çift katlama başlama tekniğini, çift kat başlama tekniğini. Bunu her seferinde anlatmıyorum. Çünkü genelde bütün örgülerimin çoğunluğunu ben artık bu başlama tekniğiyle başlıyorum. Ona ait de özel videom var. Öz, e, çift kat başlama tekniği olarak oradan faydalanabilirsiniz. Evet, ben iki model üzerinden şöyle kalınca bir ipe başladım. on altı, on altı, otuz iki, iki ilmek ortada, otuz dört, üçer ilmek de yanlara uyguladım. E, otuz sekiz ilmek mi oluyor? otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. kırk ilmek başlamış oldum. Başladım, arkadan bir ters örerek ön sırama geldim. Önden kenarda üç tane ters uyguluyorum. Kenarım belli olsun diye. Hemen sevgili örgü severler başına doluyorum. İkisini bir kesiyorum.
Hemen uygulamaya başladım. Başına doladım. İkisini de bir kestim. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Kestiğimden hariç başına doladım. iki ilmeği düz olarak kestim. üç ilmek düz ördüm. Şimdi iki tane ters yapacağım. iki ters. Tekrar iki tane düz yapacağım ortaya. Tekrar iki tane ters uygulayacağım. Yine tekrardan bir, iki, üç tane düzüm uygulayacağım. Şu iki ilmeği ya yer değiştirerek ya yandan girerek şu şekilde keseceğim. Bu tarafa doğru kesimimi yapacağım ki düz dursun diye. Tekrar başına dolayacağım. İki tane ortadaki ters ilmeğimi yapacağım. Böylece ilk modelimi uygulamış oldum. Şu kısmı yapmış oldum. Tekrar baştan anlatıyorum. Kenar ilmeğinden sonra başına doladım. İki ilmeği düz olarak kestim. Üç tane düz ilmek ördüm kestiğimden hariç. Bakın şu kestiğim başına doladım. Kestim iki ilmeği düz olarak. Üç ilmek düz ördüm. İki tane ters, iki tane düz, tekrar iki tane ters, tekrardan üç tane düz yaptım ve şu iki ilmeği yan taraftan girerek ikisini bir kestim, başına doladım. Böylece ilk modelim uygulamış oldum. Gelelim ikinci modele. Tekrar hemen başına dolayacağım. İki model, iki ilmeği keseceğim. bir, iki, üç tane düz öreceğim. İki tane tersimi uygulayacağım. İki tane düzüm uygulayacağım. Bakın bu düzüm, iki düzüm şu ortadaki düzüm. Tekrar iki tane ters uygulayacağım. Yine buradan bir, iki, üç ilmeğimi düz olarak öreceğim. Dediğim gibi şu iki ilmeğin ya yerlerini şöyle değiştirip keseceğim. Ya yandan girerek keseceğim ki düz düşsün diye. Tekrar başına dolayacağım. bir, iki ve üç tane kenar ters ilmeği öreceğim. Arka sırama geçtim. Sevgili örgü severler, arka sıramda biraz dikkat edeceğiz. Gördüğünüz gibi artırdıklarımızın ilk zamanlar iki tanesini şöyle yakından göstereyim. Ters olarak uygulamaya başlayacağım için ilk iki sıra artırdıklarımı arkadan düz öreceğim. Daha sonra e, öne düz düşsün diye artırdıklarımı ters öreceğim. Geldim arka sıraya. Bu üç kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Şu arkada ilk arttırdığımı bu sıra düz olarak öreceğim. Geri kalanlar düzümüze düz, tersimize ters olarak örülecek. Ters geliyorsa ters, düz geliyorsa düz. Ama artırma yaptıklarımı bu sıranın arka sırasında düz olarak öreceğim. Ortadaki iki kenar ilmeğimi de ördüm. Geçtim ikinci modele. Bakın artırdığımı düz ördüm. Daha sonra bir, iki, üç, dört ters, iki düz, iki ters, iki düz, Tekrar bir, iki, üç, dört tane ters. Yine artırdığımı düz olarak öreceğim. üç tane kenar ilmeğimi düz örek olarak öreceğim arka sırada. Geldim ikinci sıranın ön sırasına. Yine üç tane kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Örer örmez hemen kenar ilmeğin yanından hemen başına dolayacağım. İlmeğimi ters olarak öreceğim. Başına doladım, ters olarak ördüm. İki ilmeği yine keseceğim. Bakın dolama işini burada yaptım, artırma işini bu sefer ama bir ters ördüm. Önceki artırdığımı ikisini bir kestim. Bir, iki düz. Bu sefer iki tane ters, iki tane düz, iki tane ters. Bir, iki düz. Şu iki ilmeği yer değiştirdim, kestim. Bir tane ters ördüm. Hemen başına doladım. Ortadaki iki tersim bakın. Bu ortadaki iki tersler, şu ortadaki iki tersler tamamıyla model bitene kadar devam edecek. Bunların da yanından artırmalarımız her seferinde bu tersin iki tarafından olmuş olacak. Kesmelerimiz de farklılık gösterecek. Onu da ördükçe göreceğiz. Hemen bakın artırmıştım. İki tane tersimi ördüm. Tekrar artırıp ikinci modele geçiyorum. Bir tane ters örüyorum. İki ilmeğimi bir kesiyorum. Bir, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, yine bir, iki düz. Şu iki ilmeğimi ya bakın şöyle yandan girerek kesiyorum. Hemen tersimi ördüm, başına doladım. İki tane ters, üçüncü ilmeğimi de boş olarak aldım, kenar ilmeğimi. Böylece ikinci ön sıramı da yapmış oldum. Gelelim arka sıraya. İkinci sıranın arka sırasında yine artırdıklarımı düz olarak öreceğim. Diğerlerini terse ters, düze düz olarak öreceğim. Üç kenar ilmeğimi ördüm arka sıradan düz olarak. Bakın artırdığımı yine ne diyorum? Düz olarak örüyorum ikinci sıranın arka sırasında. Daha sonraki bütün ilmeklerim tersime ters, düzüme düz. Evet sevgili örgü severler, bazen e, çok konuştuğumu, e, fazla gereksiz anlattığımı söyleyen arkadaşlar oluyor. Evet, örgüyü bilenler için yine bakın artırmamı düz yaptım. Örgüyü bilenler için benim bu anlatımlarım belki biraz fazla gelebilir ama hiç örgü bilmeyen, yeni örgü başlayan ya da tek tek anlatımla anlayan insanlar var. Bana birkaç kere de yine yabancı ülkelerden izleyen arkadaşlar da mesajlar attılar. Daha kalın ip kullanmamı, daha yavaş örmemi, daha yakın çekmemi gibi söyleyenler var. Ben onlar için, yoksa örgüyü bilen hanımlar, inanın şurada benim yakından göstermemle bile, bile anlayacak insanlar var. Zaten onlar benim konuşmamı da anlatımımı da fazla bulmaları gayet normal. Ama anlamayan, yeni öğrenen, daha detaylı anlatımlarla yapabilen arkadaşlar var. Onun için elimden geldiği kadar tek tek ilmeği ilmesini anlatmak istiyorum. Yine arka sırada dediğimiz gibi sadece artırma yaptıklarım yerler düz, diğeri terse ters, düze düz. Bu iki sıra, bakın ilk iki sıra bu şekilde arkada artırdıklarımı düz olarak görüyorum. Daha sonra arkada artırdıklarımı hep ters olarak öreceğim diğer ikinci modele kadar. Geldim üçüncü sıraya. Bakın iki kenar ilmeğim, üç kenar ilmeğimi ördüm. Yine hemen artıracağım üçüncü sırada. Bu sefer iki tane ters oldu. İki ilmeği birlikte alacağım. Kesmeme hep aynı yerden devam ediyorum. Artırmamı hep aynı yerden, aradaki ilmekler örülüyor. Bu sefer ne yaptım? Arttırdım. İki ters yaptım. İki ilmeği birlikte düz olarak ördüm. Bir tane düzüm ördüm. İki ters. Onun dışında bakın ortada düzümü düz, tersimi ters olarak örüyorum. Yine bir ilmek düz ördüm. Şu ikisini şöyle yandan girerek kesiyorum. Bir, iki tane ters, hemen başına doluyorum. Ortadaki iki tersime geldim. Şu kesim yaptık ya ilk başta. O kesim yaptığımız yerden devam edip gidiyoruz kesmeye. Artırmayı da her seferinde bu kenarın yanında ya da şu ortadaki iki ters var ya, her iki yanından muhakkak artıracağız. Hemen arttırdım. İki tane ters. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Bir düz. İki ilmeğimi örüyorum. Düz, düz, iki düz. İki tane ters. Bakın bu oradaki iki ters ve iki düzlere devamlı çıkıyor. Yine bir düzümü ördüm. Bu iki ilmeğimi böyle yer değiştirdim. Kestim. Bir, iki ters. Başına doladım. Bir, iki, üçüncü kenar ilmeğimi de ördüm. Böylece üçüncü ön sıramızda tamamlamış olduk. Zaten zeytin dalı modelini petekli halini anlatırken de yine detaylı anlattım. Oradan da petekli örmek isterseniz bakabilirsiniz. Şimdi arka sırada artık bakın iki sıra ne yaptım? Artırdıktan düz olarak örmüştüm. Artık ters olarak öreceğim. Sadece iki sıra arkada öndeki artırdığım iki ilmekleri e, düz olarak örüyorum ki öne ters düşsün diye. Şu bakın şu iki ters oluşturduk ilk önce. Daha sonra hep düz oluşturacağım için arkada artırdıklarımın hepsini ters olarak öreceğim. Ters olarak ördüm. Daha sonra düzümü düz, tersimi ters olarak örüyorum. Bunun için arka sıralarını anlatmak istiyorum. Bakın yine iki tane düzden sonra ilk artırdığımız hemen ters yapacağım artık. Ters.
Geldim dördüncü sırama. Sıramı nasıl biliyorum? bir, iki, üçüncü, üç kere artırmışım. Dördüncü sırama geldim. İki tane kenar ilmeğim. Üç tane şaşırıyorum her seferinde. Üç tane kenar ilmeğim. Hemen artırdım. Bakın bu sefer düz çıktı karşıma. Arkada ters olarak ördüm ya, düz. İki tane ters. Yine şu iki ilmeğim kaldı. Düz ilmeğim. İkisini bir alıyorum. Kenar ilmeğimden sonra artırdım. Bir tane düz ördüm. İki tane ters ördüm. İkisini bir kestim. Tekrar iki ters, iki düz, iki ters. Yine şu iki ilmeği bakın kesme yerine geldim. Birlikte kesiyorum. Zaten bu iki kesmeler birleştiği zaman modelimiz de tamamlanmış olacak. İki tane ters, bir düz, başına doladım. Böylece ilk modelim bitti. Hemen kenardan sonra başına doladım, bir düz, iki ters, ikisini bir kestim, iki ters, iki düz, iki ters. Yine ikisini bir yer değiştirerek kestim. İki ters, bir düz, başına doladım. Ortadaki iki tersler. Hemen başına dolayıp ikinci modele geçiyorum. Bir düz, iki ters, ikisini bir kesiyorum. İki ters, iki düz, iki ters. Yine şu iki ilmeği birlikte alıyorum. İki tane ters, bir düz, başına doluyorum ve yine tamamlamış oldum. Geldim dördüncü sıramın arka sırasını yapmaya. Artık ne dedim? Artırdıklarımı ters olarak öreceğim. Ters, ters, iki tane düz, ters, iki tane düz, iki tane ters, iki tane düz, bir tane ters, iki tane düz, ters, artırdığım ters. Yani artırdıklarımı ters olarak öreceğim. Diğerleri ne geldiyse terse ters, düze düz. Daha sevgili örgü severler, bu anlatımıma karşın çok hızlı ördüğümü anlattığımı söyleyenler de var. Çift taraflı bir şikayet var. Bilmiyorum, artık bir orta yolu bulacağız inşallah. Bir, iki. Sadece bu ara galiba benim de kabul edeceğim en büyük şikayet video çekmemem, gecikmemdi. Siparişlerimin yoğunluğu, kendimce özel sebeplerden dolayı biraz geciktim ama elimden geldiği kadar anlatmaya gayret edeceğim. Geldim beşinci ön sıraya. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen kenar ilmeğimden sonra tekrar artırıyorum. Düz, düz.
İki tane tersimi ördüm. Bakın bu kesme yerine geldim. Bu sefer bu düzle tersi birlikte keseceğim. Kesme yerim aynen devam edecek. Bir ters, bir, iki düz ortadaki, bir ters, şu ikisini bir keseceğim. Ters de düzü. Kesme yerim bakın şu şekilde içe doğru gidiyor. İki tane tersten sonra düz, düz, başına dola iki ortadaki ilmeğim. Başına dola bir, iki, bir, iki ters. Şu iki ilmeğin bakın düzle tersimi birlikte alıyorum. Bir ters, iki düz, bir ters, bir, bir ters, bir tersten sonra da şu iki ilmeğimi kesiyorum. İki tane ters, bir düz, bir düz, başına dola ters, ters ve boşalttım. Beşinci ön sıramızda bu şekilde başladığım kesmeleri aynı şekilde aynı yerden devam ederek yaklaştırıyorum. Bu zaten birleşince modelimizle birleşmiş olacak. Arka sıraya geldiğim zaman artırdığımı ters yapacağım. Bakın terslerim çoğaldı. iki, üç oldu ördüğümle. Artırdığımda terslerim, artırdıklarımı e, arkada ters olarak öreceğim. Geri kalanını da düze düz, terse ters, ne denk gelirse bu şekilde öreceğiz. Bakın yine ters olarak öreceğim. Ortadaki iki ilmeğim. Hızlı bir şekilde geçeyim. Ters, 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 düz, yine ters, düz, ters, ters, ters. Zaten bakın başlarken de başta aslında kestiğimizde kesmeseydik beş tane düzümüz olacaktı. Burayı yine beş tane düze tamamlamış olacağız. Arkada e, ters e, örmekle öndeki beş düzü tamamlamış olacağız. Hemen kenar ilmeğinden sonra yine artırdım. bir, iki, üç tane düz ördüm. Hemen iki tane ters ördüm. Şu iki ilmeği birlikte kesiyorum artık. Bir tersle, bir düzle, bir tersi. Bir, iki düze denk geldim. Bakın artık yine şu iki ilmeği keseceğim. Farklı kesimler yapıyorum ki hangisi sizin kesiminizse onu uygulayın diye. Sadece biz şu şuranın düzgün düşmesini istiyoruz. Onun için ya yer değiştiriyoruz ya yandan giriyoruz. İki tane ters, bir, iki, üç düz, başına dola. Bir, bir, başına dola, bir, iki, üç. bir, iki, ikisini bir kestim. bir, iki düz. Gördüğünüz gibi ikisini bir kestim.
bir, iki düz, bir, iki, üç düz. Başına doladım. bir, iki, üç. Böylece bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sıramızın ön sırasında tamamlamış olduk. Arka sırada artırma yaptıklarım ters örülecek. Geri kalanlar terse ters, düze düz olacak. Böylece ortada bakın tam dört tane tersim oluştu kesimden dolayı. Hep ters ördüm. bir, iki, üç, dört tersim oldu artırdığımda arkada. iki düz, ortada da tam dört tane tersim oldu kesimlerden dolayı. iki tane yedinci sıraya geçtim. üç tane kenar ilmeğimi yaptım. Hemen yine başına doladım. Bakın düzlere devam ediyorum. bir, iki, üç, dört. Artırdığımdan hariç dört tane düz ördüm. bir, iki tane ters ördüm. Bakın şu ikisini yine keseceğim. Bu sefer düzleri keseceğim. Bu ikisini yer değiştirip keseceğim. Bakın ortada bizim neyimiz kaldı? İki tane düzümüz kaldı. bir, iki tane ters, bir, iki, üç, dört ve artırdım. Ortadaki iki kenar ilmeğim. Yani bakın aslında bu modelimizin son sırası. Burada kenarda başladığım kesimleri ortada iki tane ile kalana kadar, birleşene kadar devam ettim. Sadece ilk başladığım zaman iki tane ters ördüm ki yine modelimizin çizgisi açığa çıksın diye. Geri kalanları hep gördüğünüz gibi düz yaptım. Başına doladım. bir, iki, üç, dört düz. bir, iki. Hemen şu iki ilmeği kestim. Kesilen yerler zaten kendini hemen belli edecek elinize aldığınız zaman. Yine kestim. bir, iki ters, bir, iki, üç, dört düz. Başına doladım. bir, iki ve üç. Böylece bizim yedinci sıramızda modelimiz tamamlanmış oldu. Arka sıraya geçiyorum. Arka sırada yine artırma yaptığım ters, diğerleri terse ters, düze düz. Bakın kestiğim yerler ikisi yan yana ters oldu arkada. iki düz, bir, iki, üç, dört, beş ters. Şurada arka kısmını göstereyim. iki düz. Yine ikinci modele geçtim. Dediğim gibi angora ipi üç numarayla dörtlü model öne, sekiz model arkaya uygularsanız otuz sekiz hemen hemen kırk bedenler olur. Daha büyük beden istiyorsanız kırk iki kırk dört beden önler beş, arka on ya da dokuz uygularsınız. Yine kırk altı kırk sekiz beden önler altı, arkası da on bir ya da on iki olur. Evet, böylece ilk modelimizin anlatımı tamamlanmış oldu. Ben şimdi ikinci modelin kurulumuna da geçeceğim.
Hemen ikinci modele başlıyorum bakın. bir, iki, üç tane kenarım. Artırmalarımız sabit. Artırmalarımızın yeri hiç değişmiyor. Şöyle bakın, dümdüz. Bu sefer ne yapacağım? Tekrar kesimi baştan kesmeye başlayacağım. Artırıp keseceğim. İlk sıradaki gibi. bir, iki, üç düz. İlk sırada böyle yapmıştık, hatırlayın. iki ters. bir, iki düz. iki ters. bir, iki, üç düz. Yine şu iki ilmeğimi birlikte keseceğim. Ya yer değiştireceğim ya yandan gireceğim. En başta başına doluyorum. iki tane ters. Başına doluyorum. iki ilmeği birlikte kesiyorum. bir, iki, üç. bir, iki ters. bir, iki düz. iki ters. bir, iki, üç düz örüyorum. Şu iki ilmeği yandan girerek kesiyorum ve başına doluyorum. bir, iki, üç. Böylece ilk sırayı da tekrar yapmış oldum. Bu şekilde yapa yapa model devam edecek. Şimdi arka sırada ne yaptık? İlk iki sırada ne diyordum? Artırdıklarımı arkada düz öreceğim ki şu ters düşsün diye. Daha sonra hep ters öreceğim ki düz düşsün diye. Ben şimdi bu modeli de sıra sıra aynı bu şekilde yaptığım gibi bu birinci sırada ikinci, üçüncü ve yedinci sıraya kadar uygulayıp size ikinci modelin de görünüşünü gösterip videomu sonlandırayım. Evet, bakın sevgili örgü severler, ilk yedi sıra ne yaptıysam ikinci yedi sırada aynısını yaptım ve göründüğünüz, gördüğünüz gibi modelimiz böylece açığa çıkmış oldu. Hani şöyle ilk anda şöyle belli olmayabilir ilk sıra ama aynı şekilde hiçbir fark yok. yedi sıra ne yaptıysam diğer yedi sırada aynısını yaptım. Şimdi tekrardan da yine ilk başta sıfırdan başladığımız gibi şu kenarlardan artırıp kenardan kesmeyle başlıyorum. Daha sonra kesmeler ortada birleşene kadar devam ediyoruz. Bu şekilde modelimiz şöyle göstereyim, biraz da ayırayım. Bu. İster tüm yapın, ister robas, robadan yapın şöyle gördüğünüz gibi. İsterseniz petek uygulayın arasına, isterseniz başka ajurlar da uygulayabilirsiniz. Ben sadece iki ters uyguladım ama biz oraya daha farklı ajurlar uygularız derseniz o da tamamen sizin örgü bilginize, sizin zevkinize kalmış bir şey. Evet sevgili örgü severler, bir model anlatımımızın daha sonuna geldik. Evet, artık iyice havalar ısındı. Fakat biz örgü severler için pek de bunun bir önemi yok. Biz fazla olmasa da yine de muhakkak elimizde bir örgümüz olur, öreriz. Onun için video anlatımına devam etmeye elimden geldiği kadar gayret edeceğim. Umarım anlatabilmişimdir. Siz de anlamışsınızdır. Yepyeni videolarımda tekrardan görüşmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Evet, bu ara yorumlarınıza da sık dönemiyorum. Sorularınıza sık cevap veremiyorum ama elimden geldiği kadar geriye dönük de cevaplarımı vermeye çalışacağım inşallah. Yine yeleklerimin, modellerimin detaylı fotoğraflarını Şerife'nin Örgüleri Instagram sayfamdan da ulaşıp görebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.